Λες να πάμε εσύ, bro.
Πάμε Λιπόφκα.
Var Elif U K'ye gelen yok.
Bir.
Έχεις Discord. Έχεις Discord.
Έχω, αλλά μου κάνει εφ πι ες drop.
Α, Εκεί.
Solo.
Gelen yok aynen.
Επί έξι εδώ.
Okay.
Hangarları aldım abi. Mehmet bu ayar çok iyi abi. Şu anki ayar.
Olsun onlar kalsın orada.
Değil mi?
Hı.
Sorun yok değil mi hiç? Ben hiçbir sorun görmedim.
Bakıyorum arada göremiyorum.
Aynen. dört tane üç, iki tane üç yelek, pardon üç tane üç yelek var. iki yelek pardon. Abartmayayım ben de öyle de. üç yelek dört tane üst üste.
Görüntü kalitesi de arttıysa mis abi benim için. Bu ayar yeterli. Fazlasına gerek yok.
Bir dakika ya, benim burada cam kırıldı.
Bizimki kırmıştır belki.
Allah'ım.
Yoktu adam.
Bizimki kırmıştır ya.
Blame.
Bizim adam yakında evet ama
Narçan gibi yapayım mı? Kolpa Mehmet, kolpa Mehmet, kolpa. <laughs> O nerelerde ya? Neler yapıyor?
çalışıyordu, ne yapacak?
Çalışıyor ya. Geçen aradım ben onu, konuştuk onu da.
Ben bulamadım ya.
Ney?
M dört M dört bulamadım.
Bir tane buldum ben. Skara attım da. M yirmi dört var. Almışsa.
S K S var ya.
Κάνα extended θέλω.
Και εγώ και flash hider.
Unutulmuş falan da var.
Biraz yedi altmış iki mecbur. Lazım olan dursun.
Πάμε.
Ναι.
Level up bak. Bu da az önceki oyunculardan. Bizde, bizdeydi hatta. Bir numara demiştin ya, bir, bir numara çok salak oynuyordu.
Aşağı yukarı ranklar aynı ya.
Ondan mı kaynaklanıyor? Vay be.
Yani aynı, aynı renk. O da oynuyor çünkü şu an.
Mini lazım mı?
Yapmış yani şeyde altım yok benim için ya.
Yanında var. Attım ben de.
sekiz x var.
Sanırsın.
İster misin?
Yok yok yok.
Sen neredesin ki sen? Uzaksın abi şu an. S K S aldım ya şu an abi.
Tamam. Bana bir tek dürbün lazım. Başka bir şey lazım değil.
sekiz x var burada.
Fazla mı?
Evet. Alabilirsen gel al buradan.
Geliyorum. İkinci kat.
Al.
Abi bir yanlayayım ya lan.
Alt kata.
Let's go.
Arabayı aldı gitti.
Vardır başka araba. Garajda var mıydı?
Yok ki.
Baktın mı?
Garaja bakmadım ya.
Onlar bakmış o zaman. Açıktı kapıları da.
Buldum araba.
Motor var burada da. Neyse arabaya binelim.
Bu ne abi? Ha jipmiş. Bu nasıl araba diyecektim.
Bad check είναι clear.
Bizim adam işaretlemiş zaten arabayı. Bizimkiler nerede abi?
Bu yoldan dümdüz gel abi.
Για πρέπει να.
Mm, it's fine then.
Α,
Hop.
Emre abi geçsene.
Πρώτη φορά δεν βρίσκω ξένη με τίποτα.
Benzinimiz yok.
Tamam şu, şu evde araba vardı galiba zaten.
Aa, altı x.
Adam içeri girmiyor ya.
altı x var burada.
Oto var abi sekiz.
Okay.
Araba.
Μαξ.
Ver, ver, ver. Aa bunlar gitti ya.
Yana eve durdu biliyor musun adamlar? Dolaştılar dolaştılar.
Ne? Evet yan evden.
Yapma bunu burada. Burada olmaz. Direkt alana gidiyor şimdi bunlar. Bir buggy muggy araba maraba bir şey bulursak alalım Mehmet.
Abi keşke öbür arabaya alsaydık ya.
Aynen.
Ama adamlar durmuştu galiba orada.
Και κάτι game πήρα σε dinner εδώ.
Gittiği yere kadar. Yapacak bir şey yok. Saldım bayır aşağı.
Dur abi dur dur. Hayır hayır hayır. Adamlar durdu bizim.
Empty oil bro.
Τι εκεί μέσα. Τον βλέπω ένα ένα απ' έξω.
Bak önüm, benim. Konum abi. Evde mi?
İşaretinde eve girdi şimdi ya.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Alt kattakini görüyor musun?
Evet abi. S K'sı çok kötü ya.
Çok, çok uzak.
Çok uzak ve S K'sı çok kötü. Yeni gibi değil yani. S L R gibi değil.
Aynen.
Πάμε.
Vurdu lan bizim adam iki tane. Gel Mehmet.
V S S de sıkıyor baksana.
Let's go crash, okay? Be ready, boost.
Gelmişler buraya.
Είναι clear.
İşaretini de Emre abi sonra. Tepe arkası.
Μπράβο.
Nerede? Ağaçta mı?
Tepe arkası.
Εδώ είναι open. Let's check here, it's open. Door open.
Παντού ήταν λουταρισμένα εδώ. Αμάξι.
Oh!
Koş desteğe. Lan bana sıkıyorlar.
Σπήδηξα μάλακα.
Kayaların olduğu taraftan sıkıyorlar.
Ben lootumu tamamladım.
Mark.
Tamam abi.
Tepedeler de. Benim içinden gözükmüyor.
Benim üstümde mi?
In the forest.
Hayır, direkt ağaçta. Ormana direkt. Oha. Tek vur diyor lan.
İşte abi taştan kaçtı.
Bunu atsak. Susturucu taktım ama. Bir niye?
Değil mi?
Burada da araba var Mehmet. Arabaları var orada onların.
It's open.
Kaçtılar ya tepenin arkasına.
Bir tanesi şurada taşta bir yerde ya. Şu taş, taşa bir yere geçti.
Siste var, siste koşuyorlar siste.
Γάτσα γίνεται. Stop looting.
Alalım biraz daha. Gerek yok demek.
Bunlar dört kişi orada ya. İki kişi arkadaşları var, iki kişi dağın arkasında.
Let's go push, let's go.
Abi yanımızdan niye geçiyorsunuz ya?
Cover, cover, cover.
Bari siz ataydınız be.
Evet, yok.
Öleceğiz geçeceğiz.
Aha.
Ah, gördün mü?
Back.
Το...
İki kişi var orada.
Πάμε εδώ, πάμε να πουσάρουμε από εδώ, ρε.
Abi ev. Nerede adamlar?
Gördüm.
Go, go, go revive, go revive.
One knock. Nice, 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 nice. Revive. Yellow. Enemy knock.
Arkamız var abi, arkam.
There's one more there.
Tamam, adamı kaldırın.
Mm.
Yeter.
Thank you.
Enemy low. Very low. Very low. Smoke.
Bir kişi, bir kişi. Aha.
Crazy. Back, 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 back.
Behind, behind, behind. I'm safe.
Super shit.
Kaskım kalmadı. One smoke please.
four v one, four v one. <laughs>
Okay.
Vurdular mı adamı?
Hayır. Arkadaydı adam.
Smokes.
Nice.
Nice, nice. It's, it's, it's.
Aa, birinci olduk. Nasıl oldu?
<laughs> Vurdum adamı. <laughs>